Geldim ona.
AFK taklidi.
Q flash koydum. Koydum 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 koydum.
AFK taklidi.
E flash'ım var Q flash atarsan. Çok uzak kaldık lan.
Öptüm onu. Bıraktım.
Takıma bak.
Sen bir tane sen geldin bir tane oto
Tarihinin ilk KS'sini attın.
Takıma gel.
atak yaptın değil mi?
Oy oy oy. Dur bakayım.
Hiç kesilmez.
Ben burada bir bekleyeyim ne oluyor. Sen takıl orada.
O level'da Lee Sin'in çok lifesteal var ya.
Şu bir açış şuraya şey atıp Q deneyeceğim.
Para bak, hareketlere bak.
Eğer adam üstümüze doğru gelirse. Dur bakayım. Aha.
Aa, Hex Flash var sende, okey.
Evet.
Gerçekten dövmek istiyorum şu anda yani Garen'e.
Aga be. 10 saniye. Ben bir çalıya gireyim. Klasik support kafası. Buraya bir ward alalım hemen. Sen poklanma da. Ah ulan minyonlar. İbiş minyonlar.
Tamam, biraz zor ya şu an biz.
O zaman saldım, bir şey yapmıyorum. Gelsinler.
Midemi bulandırıyor. Ben Garen banlamaya başlıyorum ya artık.
Aynen. 2-3 level'da bakarım. Blue'lu poklayacağım diye birazdan ölecek sanki.
O ward'a gitti ya.
Öldün abi.
Verdim Ignite'ı.
Verdim Exhaust'u. Kazanıyoruz mu? Yok galiba. Hop. Aa, bir şey çıkmıyor benden oraya. Kazanıyorlarmış. Minyonlardan kazandılar galiba.
Bakayım. Yo ben bayağı dövdüm, tek atıyordum ya. Bunun da
Jungle mid.
Güzel geliyor.
ikisinin de flash'ı yok. MF temiz kill.
Lee Sin top jungle'ında.
Abi 3 level oldu bu.
NT bro. Samira senin isim neydi patron?
İnanılmaz ya. Teğmen.
Sevmem sevmem. Freeze freeze
Abi 3 level oldu diye.
Seymen mi?
freeze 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 freeze.
Bunu dondurursun Ercan.
At gitsin abi.
Ne ya, ben dondurucu muyum abi? Nasıl donduracağım?
Şunu
Sen bir freeze'e bakayım burayı, ben bir yandan geleyim.
Aynen. Aha aha.
Aha.
Lee Sin burada. Yine harika bir güne başlangıç oldu ya.
Dodge'lar mı? Dodge atmam lazım.
Neyse en azından Futures Market'im var useful olarak.
Oo.
En azından.
Devam.
Sipariş geldi.
Aldım.
Okey.
Çok güzel.
Geliyorum.
Yalnız Nautilus bug'lı ha. Çektim bunu da.
Oha, minyon içinden mi?
Çektim bunu, çektim.
Bakıyorum.
Aykut sürekli gereksiz gereksiz gank yiyormuş gibi şeyler yaşıyor ama hiçbir şey olmuyor abi.
Abi çok ilginç, adam üçüncü kez uğradı bir de ve sebebi yok.
Öyle geliyor
Bir tane daha.
Ölen yok.
geçerken iki tıklıyor falan.
Aynen.
Oo yaşadık.
Ben buna dive atabilir miyim acaba?
Uzun bastı bu sefer.
W'su döndü. Ben gidiyorum. Sen de git bence. Kill aldın.
Eren AFK.
Kesinlikle gitmen lazım.
Merhabalar.
Değil mi?
O abi ölüyor.
Geldim.
O bize gelmedi.
Lee Sin infosunu 30 saniye önce de verdim, 10 saniye önce de verdim. Nasıl öldünüz lan?
Oğlum adam kestik. Adam bot lane'de. Adam war jump yukarıdan atladı falan. <laughs> Kesin direkte var mı play'imiz? Yok gibi. Değilmiş.
Yok.
Ben bu çocuğa flash'ı koyarım ha. Bize bakalım.
Yok. 3 skill'le vermiyor mu?
Veriyordu.
2 saniye içinde belli bir damage atınca vermiyor muydu speed?
Veriyordu. Direkt veriyordu.
Bota bile.
Direkt girdim ben buna ya.
Bota koşuyorum arkadaşlar.
Direkt atak.
Emin adımlarla koşuyorum. Dayanın.
Yavaş oynayalım. Lulu geldi. Tamam.
Beni şu an gördüler, hala koş.
Gel kestik bunu. Kestik, gel gel gel. Vazgeçtim.
Gel başladı.
Vazgeçtim. Attım Ignite.
Ölme Ercan, geldim.
Kestik kestik ya.
Samira buraya doğru. River'a doğru oğlum. Çok iyi.
Şuna.
Oğlum bırakma bunu, keser bizim çocuğu. Evet.
Sen rahat ol be Ercan ya.
Evet,
Asist alacaksın, resetleyeceksin. Bir E daha. Keser seni AP çocuk bu arada. Nice. Tuttum bir de Aral gör beni. Selamun aleyküm.
Selam baba.
Aynen kanka. Bir sağ sol yap bakalım.
Garen mid'i arkalayabilir bu arada.
Hiçbir şey yapamaz.
Bizim jungle'da.
Bravo.
Sağ tuş ata ata kessin.
Sakın oraya Q atma. Sakın Q atma oraya.
Gitmedik mi buradan Aral? Top lane'e.
Abi senin Blue'ya çöküyorlar bu arada.
Koş koş. Aldı adam.
Çekerler ona ya, ben adamlarınkini aldım.
Eren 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 girdik girdik Eren. Eren bize asistladı mı? Gel gel. Yaptım bunu Eren.
Side step
Oo.
Adam iyi dodge'ladı bu arada.
attı, yapacak bir şey yok ona. Adam harika side step attı oğlum, ne yapayım?
Neden ER yapmadın peki?
Adam
Mesela garanti olsun diye.
Range'inde değilim çünkü kanka.
Oğlum adamla yan yanaydın.
E'sinin range'indeydim bu arada.
Lee Sin burada.
Adamla yan yanaydın.
Lee Sin gagalarda arkadaşlar. Olan oldu, biten bitti.
Fark etmez. Güzel.
Bota yardım.
Geldim abi ben bot lane'e.
Ya kardeşim.
Tamam
Flash'ı koyuyorum. Gel bakalım bota. Yalnız bu adamlar bot.
Nasıl sen aldım Eren sen ha.
Bu adamlar bot B'de yalnız.
Hadi iyisin.
Ya bir şeyim yok. İşinize bakın.
Sana çok vuruyor oğlum bu çocuk.
Allah Allah. Garip garip konuşmayın.
Geliyorum ben, beni görün. Beni görün.
Victor bota yürüyor olabilir.
Beni görün.
Victor topa da yürüyor olabilir. Victor bir yere yürüyor, ona göre bak.
Attım Aral.
Jungle'da
Aral yardım et please.
Bak Victor yürüyor bir yere.
Tamam ya bizim çocuk hard smurfing ya.
Şu yengeci bir alayım.
Yengeç. Ben sana alırım yengeç, gel ya.
Aldım ben. Geliyorum. Ardı yedin kafana.
Oo büyük oyunu. Yo vardımız. Ayıp ediyoruz. Aradan çektik mi Lulu'yu? Hop.
Çekersen oynarım. Hala oynarım. Hala oynarım. Hala oynarım.
Help! Ölüyorum.
Girme girme girme.
Ölüyorum ölüyorum, help help help.
Girme.
Oo, delirmeler harbi başlamış.
O zaman go.
Burada.
Tutmadı abi. Çektim ben bunları ya.
baktım. Lulu.
Bırakın kaçsın oyunu. Victor bot.
Aa, geldi mi ki?
Victor burada.
Oha o ne oğlum?
Artık reset al lütfen.
Base dash'ı var. Bu arada flash'ım var bu Aral.
Ah be. Üf.
Biliyorum da bu beni gördü bu arada.
Ya oğlum bu ne ya? Harbiden jungle gap yalnız ha. 3 kişi lane oynuyoruz.
Reza at.
Aykut gör beni.
Gördüm.
Selamünaleyküm. Çektim onu, gel. Şu Lee'sini bir yakalayalım. Şurada da bir aklını alalım dur.
Vision vardı.
Gelin bakayım bir yardıma.
Mid'i pushluyorum ben.
Beni bir aşağı atsanıza ya. Üçler burada. Seymen dikkat et.
Aykut geldim. Geldim Aykut. Flash attı adam.
Oy adam flash'a bak. Adamın flash'ının ezikliğine bak. Bu ne?
Adam deminden şimdiye flash'ını yapıştırdı ya. Aykut sen buraya al ben ya da ben alayım, sen fight'a git. Kalmadı skill.
Seymen'e adamlar burada dediğim an.
Yetişemez.
Oğlum niye kafa atıyorsun oraya?
Ben de geliyorum bir de.
Oynadığı oyuna bak gerçekten herif alkollü ya.
Şu Lulu'yu alalım mı aşağıya?
Alkollü alkollü.
Bir dakika. Geldim geldim.
Bir sürü beni çok daha fazla geriye düşürebilirim.
Okey, flash.
Ama olacak olacak.
Şu Lee Sin'i bir yakalayayım da ben dur. Aykut bir bota gel de şunları bir keselim be oğlum.
Birazcık zaman lazım bize.
Hadi geldim Erco, geldim.
Garen yok.
Gördüm seni Aykut.
Bu beni ignorelayıp kulemi aldı mı?
Aykut. Hop. Easy CC. Gel bakalım buraya evlat ha. Ya öyle gank atmayla olmuyor işte ormana girmeyle. Devam et. Oynat Uğur'cum. Oynat Uğur'cum.
Hey, oh çok iyi.
Neden baby burada karşıladım? Çünkü kulenin altına gidersem
Bu ne?
Flash'ı yok.
ignorelayıp kuleye vuracak. Ya artık geçti.
Öldüm ben.
Cannon wave olmadığı için şey yapamam.
Lulu niye o kadar vurdu bana?
Kanka öyle o. AP takılıyor.
Aa, ben armor girmişim. Of.
Ben gidiyorum. Lee Sin doğdu. Ona göre. Fark etmez.
Keseriz, ben geldim.
Kabardık.
Ben geldim, keseriz.
Allah'ım ya. O neymiş öyle ya?
Oo.
Eyvah.
Eren Etsa namı ver
O neymiş öyle?
Abi ne kaçtı ya?
akın.
Wow, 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 wow.
Koy oğlum çarmı.
Bilerek mi isteyerek?
Koyduk bir anda R'ye Aykut.
Geldim geldim Lee'sine.
Al bunu, bunu da al, bunu da al. Oo.
Oo.
Al bunu da al, bunu da al.
Evet abi, az önce yarata E attım. Çarım yanına gitmedi. Duvarda takılı kaldım.
14 saniye gel gel gel. Aldık alameti gel. Seri. Aykut Baba yine splitte. Oynadık mı burayı?
Oynarım.
Oynadık. O gerçek flash mıydı o Hex miydi?
Wow.
Gerçek
Wow.
Bu ne?
flash.
Bu ne?
<laughs>
Wow. Top turret'ı al.
FF Lane.
Samira, Samira.
Kardeş bir tık
Burayı boş ver. Midi ignore, midi ignore.
Efendim.
Top'a koş.
gerçek flash'tı ya. Aha gel bana doğru.
Alındın ki kardeşim.
Aa, ben de Aral'a söyledim, tapa gitti ya az önce.
Oo, wow, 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 wow. Haram öldüm.
Ölmez ölmez ölmez.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Nereye ölüyor oğlum?
Aha aha bak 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 bana bak.
Oo.
Bana baktın mı? Büyük oyunu gör.
Baktık ama bir şeyimiz yok, sıkıntı o.
Büyük oyunu gör. Büyük oyunu gör.
Ben live yapıyorum.
Gör.
Büyük oyunu dur bakalım.
Bakıyorum. Insectledin onu. Oo.
Şöyle bir selam verdi.
Eren adama bakacağım diye büyük oyunu görüp skill'leri dodge'ladı abi.
Lee Sin'e insect atmalıydı.
Thor geliyor, dikkat edin.
Ölmüşüz. Bu ne?
Thor geliyor, dikkat edin.
Niye böyle çok damage yedik?
Thor geliyor, dikkat edin.
Sanırım öldük.
Bu adam fed. Wow.
Yok şu
Kim fedmiş?
Eren'den mükemmel bir bakış açısı. Ölme, baron vermeyelim.
Kim fedmiş Eren?
Benlik bir şey yok.
Baron gidecek yalnız.
Vallahi
Baron gitti galiba. Hepiniz bot side'dasınız.
Yok, gidemez gidemez gidemez.
Gider gider.
Derse inhibitör aldık.
Aynen, alametimiz var bizim.
Ha, MF base atmış.
Onlar farkında değiller.
Direkt dive'layalım. Aç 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 aç.
Bizim team ne olmuş böyle ya?
Dön dön dön, vur adama.
Hangisine ama?
Var ne?
Kesersiniz Garen'i bu arada ya. Kestim.
Oo, Aykut kesti restallı çıktın. Aykut geliyorlar sana.
Ultisi yok onun. Ultisi yok.
Aa, o gelmiş.
Oo.
Lee Sin hard working ya.
Bak Baron'u tuttuk. Baron'u tuttuk. It's fine, it's fine. It's
Peki Lee Sin'i burada bekledik mi? Ya da ne yaptık? Onlar direkt alsın, biz Baron alalım. Nasıl?
Bence geldiniz, aldık ya.
Hadi hadi.
Gel bakayım.
Öyle mi?
Go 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 go.
Bakalım wardları var mı? Abi bu kolu bilemedim ya.
I am Koşi.
Aldınız abi, aldınız, aldınız.
Çıkarız geri. MF bota iniyor.
Ben Lee Sin'e bakıyorum ama ward'ım yok yukarı.
Benle mi? Yapmayın mı?
Gelirse R'leyeceğim direkt.
Skill'ler
Nasıl ya? Nasıl tutmuyor? Bak izle şimdi Aykut.
Bir anda Garen'e kabar. Kabar Garen'e. Boş ver Drake'i, alsınlar. Çalıda base atıyor. Yo, hiç umurunda bile değil.
Yo, atmaz ki o. Maymun çünkü.
Oo. Merhaba.
Orada Ercan karşıladı kardeşim. Garen'i. Evet, asist alamadık. Harika.
Kutçuğum ortadan yarıyor. Devam midden. Oo, TP kozu oynandı.
Devam devam. Bak TP
Şu an direkt.
Gözleri kapalı.
oyunu bitirmece. Haydi.
Metrobüste bir durak giden insanlar gibi.
Akiles'e başında.
Samira'mız yok yalnız. Şşş.
Aynen aynen.
Aynen.
Samira'mız yok.
Kuleye vurun kuleye.
Okey.
Samira'mız yok.
Ben burayı getirdim o zaman.
Ya daha Garen gelmedi, kuleye vurun.
Şu bot kuleyi tanklayın ya, bir canı var. Bot kuleyi tankla, bot kuleyi tankla, bot kuleyi tankla, bot
Gel gel gel. Hayır hayır Samira gel. Bota gel bak.
Bence
kuleyi tankla.
Çık şuradan.
Bot kuleyi tankla.
Aykut yapma abi.
keserler abi, keserler. Alamazsınız, geliyorum.
Canı değil işte, doldu canı abi. Çıkmadınız, niye çıkmıyorsunuz?
Oğlum ne? O kulelerin canı dolmuyor oğlum.
Wave getiriyorum, wave getiriyorum.
Ne dolacak? Manyak mısın?
Doldu, dolmuş baksana.
Kanka. Cansız.
Getiriyorum bot wave'i.
Oğlum 41 canı vardı biz o kuleyi bırakalım.
Tamam o kadar doluyor işte yani maksimum.
Abi tek atılacak canda değil sonuçta.
Atarız şimdi.
Getir.
Samira'mız gelsin.
Aynen. Wave.
Hadi Erem engage yap ya.
Yaptım tamam.
Yapma yapma, kuleyi al ondan sonra engage.
Ben sana güvenerek bir
First tower,
Fight
engage yaparsam
first tower.
fight fight fight.
bu saatten sonra.
Önce tower.
Bak Lee Sin'i bekliyorum. Öpeceğim Lee Sin'i, öpeceğim. Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin.
Öldüm ben. Garen var arkanızda. Oğlum.
Ben ne öldüm ya?
Fight'ı hepiniz sattınız yani.
Hayır.
Şuradaki Garen'e nasıl vurmazsınız ben anlamıyorum ya. Şuradaki Garen'e.
MF Victor yok etti yani.
Aralı içeriye girdi Garen'e bakmadan. Biz de Garen'i
Tamam Garen'le ne
Ben Aral'ı takip ettim.
takip Aralı takip
işimiz var?
Lee Sin'i kestik.
Bir dakika, Victor Lee'sini yakalamışız. Victor flash atıyor. Fight dışı solda MF var. Bir tane MF'i CC atıyorsunuz. Nautilus'a da Gragas kazanıyoruz.
Benim ultim fight'in içerisinde geldi.
Anladım. Sen diyorsun ki Garen'i bırakalım arkada, üstüne bizim çocuğu kessin diyorsun yani.
Lan hepimiz buradayız. Nereye gidiyorsunuz
Ya Garen
<coughs>
arkada?
nasıl kesecek oğlum? Adam 0-8 geldi fight'a ya.
Ya ben bir inti koyuyorum o zaman daha demin
Haklı.
That's what he said bu arada.
TF'den dolayı.
Ediyoruz yani.
Ben giriyorum, gel Seymen gel satalım hızlı.
Kavga, çok kavga,
Seri.
Geliyorum abi.
gürültü, bağırış, çağırış ya.
Abi kavga lazım, bu flex kavgası zevkli olmuyor. Fazla sumut.
Garen midi kapatıyor.
Mid ölmeyin, mid ölmeyin. Full geri, full geri.
TP'm up.
Burada alabiliriz.
Görüş küresi verdim. Bak
Oo.
Ben hala
Victor da güzel target. Geldim oraya, fight.
Lee girin.
herkes orada. Ölmezseniz ben buradan fight mı?
Hayır, fight yapacağız, fight yapacağız.
TP var bu arada.
Bayağı geldiniz ya.
At tipini, at tipini, at tipini.
<laughs>
Çok engage.
İyi ulti.
Tuttum Lee Sin, Lee Sin öldü. Blue'dayım, Blue'dayım ben.
Garen, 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 Garen.
Nice.
Easy. Bak Samira Diana yan yana iki kişi kesebiliyoruz herkes.
Aynen kanka.
Bu adamı direkt alacağım bu arada Ercan burada.
Evet, Ercan'ın flash'i var.
E flash'ım var. E flash'ım var.
Ercan ölüymüş.
Play alırsa şu an
Kurtlama.
Aldım kill'i.
Şey ama Silence'da ölmedim ama. <laughs>
GG.
Ne oldu? Neyin tartışması şimdi ya? Chatte.